Hey ya hey ya hey hey ya hey ho Ba za ba o la ka hey ya hey ho hey ya hey Wakantanka
Merhaba arkadaşlar. Bugün çok sık sorulan, bir o kadar da sorulduğu kadar da hızlı cevabı evet ya da hayır olarak verilen, kestirilip atılan bir soru üzerine konuşacağız sizlerle beraber. Bu soru şu: Kızılderililer Türk müdür?
Ya biz İstanbul'dan geliyoruz. Kızılderililer içinde Türktür derler hani. Kenan abi, var mı öyle bir şey? Yok oğlum öyle bir şey, topla topla.
Bu soru özellikle Türkiye'de yıllardır çok sorulan bir soru. Çünkü bir tarafta romantik bir uzak akrabalık hissi var. Diğer tarafta da kimlik, köken ve tarih üzerinden yürüyen ideolojik okumalar var. Ama işin doğrusu şu, bu soruyu tek bir disiplinle cevaplayamazsınız. Yani tarih olmalı, arkeoloji olmalı, genetik ve antropoloji, hatta dil bilim bile içerisinde olmalı ve geniş bir çerçevede konuşulmalı. Bu videoda da duygusal refleksleri bir kenara bırakacağız ve akademik bir çerçevede net bir resim çıkaracağız. Benzerlikleri ve ayrım noktalarını ele alacağız ve sonunda da şu ayrımı çok berrak bir hale getireceğiz. Asya kökenli olmak ile Türk olmak aynı şey midir? Hazırsanız başlayalım ve derinlemesine bu sorunun cevabını sizlerle bulmaya çalışalım.
Hey ya hey ya hey hey ya hey ho.
Önce en temel noktayı konuşmamız gerekiyor. Kızılderili dediğimizde ne anlıyoruz? Kızılderili kelimesi Amerika kıtasında Avrupalılar gelmeden önce yaşayan yerli halklar için kullanılan geniş bir şemsiye terimdir. Bugün daha doğru ve kapsayıcı ifadelerle Native Americans ya da Indigenous People dediğimiz insanlardır bunlar. Ama buradaki kritik nokta şudur: yanlış bilinen şekilde bu topluluklar tek bir halk değildir. Kuzey Amerika'da Sioux'lar, Apache'ler, Navajo'lar, Iraki gibi çok farklı topluluklar vardır ve Orta Amerika'daki Maya ve Aztek gibi yüksek şehir uygarlıkları vardır. Güney Amerika'ya indiğimizde İnkalar vardır ve bunun yanında da yüzlerce farklı kabile de vardır. Bunların dilleri farklı, inanç sistemleri farklı, yaşam biçimleri farklı, hatta tarihsel deneyimleriyle bile birbirinden tamamen ayrılmış olduklarını görüyoruz. Yani Kızılderililer dediğimizde aslında çok geniş bir çeşitlilikten bahsediyoruz. Peki bu halkların Amerika'ya gelişi nasıl oldu? İşte bilimin konuşması gereken noktalardan bir tanesi de bu. Bilim dünyasının büyük oranda uzlaştığı tablonun şu olduğunu görüyoruz. Son buzul çağı sırasında, yani yaklaşık olarak yirmi bin ila on beş bin yıl öncesinde deniz seviyeleri bugünkü seviyesinden çok daha düşük.
Bu dönemde bugünkü Sibirya ile Alaska arasında bulunan Beringia dediğimiz, yani ve bugünün Bering Boğazı üzerinden geçen bir kara köprüsü oluştuğunu görüyoruz. Avcı toplayıcı insan grupları bu kara köprüsünü kullanarak Amerika kıtasına geçiyorlar. Ardından bu insanlar zamanla kuzeyden güneye doğru yayılmaya başlıyorlar ve binlerce yıl içerisinde tüm Amerika'ya dağılıyorlar. Ve buradan çıkardığımız ilk sonuç net: Amerika'nın ilk yerleşimcileri Asya kökenlidir. Bu artık tartışma konusu bile değildir. Bilimsel bir gerçektir.
Hey ya hey ya hey hey ya hey ho.
İki halk arasında önemli benzerlikler var ve mitoloji ve inanç ile başlayalım isterseniz bu benzerlikleri konuşmaya. Mitoloji bir halkın evreni, ölümü, doğayı ve insanın yerini açıklama biçimidir aslında. Yazıdan önce de vardı mitoloji. Devletten, dinden, hatta millet dediğimiz modern kimliklerden bile daha eskidir mitoloji. Bu yüzden mitolojiler benzer yaşam koşullarında benzer semboller üretmek durumundadır. Türklerin de eski atalarıyla Amerika yerli halklarını çok erken dönem atalarının bazı ortak zeminlerde buluştuğunu görüyoruz. Avcı toplayıcı ya da yarı göçebe yaşam doğaya doğrudan bağlılık, sözlü kültürün baskınlığı ve hayatta kalma reflekslerinin yüksek olması Türkler ile Kızılderililer arasındaki en önemli ortak özelliklerden bir tanesi. Dini yaklaşıma baktığımızda benzerliklerin yoğun olduğunu görüyoruz. Hadi bunları tek tek anlatmaya başlayalım. Türk mitolojisinde ve eski inanç katmanlarında Kam ya da bazı bölgelerde Kaman diye anılan bir figür vardır. Ve baktığımızda Kızılderili kültüründe de benzer işlevleri gören şaman ya da medicine man diye bugün İngilizce olarak ifade edilen insanların olduğunu görüyoruz ki bunlar da önemli figürler kabile içerisinde. İşlevleri neredeyse aynı. Ruhlar alemiyle iletişim kuruyorlar, hastalıkların ruhsal sebebini yorumluyorlar, toplumu koruyorlar, bazen de geleceğe dair sezgisel olarak rehberlik sağlıyorlar. Yani medyumluk yapıyorlar. Ortak pratiklerinin de benzer olduğunu görüyoruz. Davul var, trans hali var, hayvan ruhlarıyla temasta olduklarını iddia etme var, göğe çıkma ya da yer altına inme anlatıları var. Yalnız burada yine önemli bir not düşelim. Şamanizm Türklere özgü bir şey de değildir. Bu insanlığın çok eski inanç katmanlarından bir tanesidir. Sibirya'dan Kuzey Amerika'ya, hatta farklı kıtalarda benzer formlarda karşımıza çıktığını görüyoruz.
Hey ya hey ya hey hey ya hey ho.
İkinci paralellik iki kültür arasında hayvan sembolleri. Türk mitolojisinde kurt figürü çok güçlüdür. Yol göstericidir, ata ruhtur, rehberdir. Kartal gökle bağlantıyı temsil eder yine Türk inancında. At ise sadece ulaşım aracı değildir. Özgürlük, hareket, hatta ruhsal yolculuk imgesidir aynı zamanda.
Kızılderili kültüründe de kartalın sık sık ruhların habercisi olarak sembolleştiğini görürüz. Ayı güç ve şifanın sembolüdür. Kurt ise rehberlik ve bilgelikle ilişkilendirilir. Ve burada ortak bir felsefe var. Bu hayvanlar tanrı değildir, put değildir, doğanın ruhsal temsilcileridir. Yani iki kültürde de insan doğanın efendisi değil, onun parçası olarak düşünülür. Üçüncüsü totem ve soy bağları. Kızılderililerde totem kavramı vardır. Türklerde ise benzer işlev gören ongun kavramının karşımıza çıktığını görüyoruz. İkisinin de ortak işlevi şudur: kabilenin ya da boyun koruyucu sembolü, mitolojik bir ata imgesi ve kimlik işareti olarak kullanıldığını görürüz. Totem çoğu zaman yanlış anlaşılıyor. Tapılan nesne gibi görülüyor arkadaşlar.
Folklorik olarak sana saygım var ama sana tapamam totem. Totem. Jötem.
Ama oysa daha doğru okuma ile totemin bir kolektif hafıza ve ata ruhu temsili olduğunu görürüz.
Hey ya hey ya hey hey ya hey ho.
Bir başka mesele de dünya ağacı meselesi. Biliyorsunuz Türk mitolojisiyle alakalı gene yayınlarımız vardı, canlı yayınlarımız vardı. Orada bahsetmiştik. Hayat ağacı fikri vardır. Kökleri yer altında olan, gövdesi dünyada olan, dalları gökte olan. Bir anlamda evrenin omurgasıdır bu hayat ağacı. Kızılderili mitolojisinde de kutsal ağaç, gökyüzü ile yeryüzü arasındaki bağı kurar, ruhların iniş çıkış noktası gibi kavramları sıkça görürüz. Ama bu kanal takipçileri iyi bilir, bu sembol sadece Türk ve Kızılderililere ait değildir. Önemli bir kaynak daha vardır bildiğimiz İskandinav mitolojisi, değil mi? Oradaki Yggdrasil mesela gene önemlidir insan hayatında ve mitolojide ve Mezopotamya'nın antik inançlarında da bu ağaçlar vardır. Bu da bize şunu söylüyor: İnsan zihni evreni sıkça dikey bir sistemle anlamlandırıyor. Yani yeraltı, yeryüzü ve gökyüzü gibi bir sistem var. Her iki kültürde zaman da genellikle doğrusal değil, döngüsel olarak anlatılmış. Başlangıç ve son fikri sert çizgilerle ayrılmaz. Döngüler, tekrarlar, ritüeller ve mevsimler üzerinde bir zaman algısı vardır. Türklerde kut anlayışı mesela gök-yer dengesi döngüsel kader hissi olarak öne çıkar. Kızılderili kültürüne baktığımızda da doğum, ölüm, yeniden doğma düşüncesi, mevsim ritüelleri ve ruhun yolculuğunun anlatıları vardır ki bu da benzerlik taşıyor.
Hey ya hey ya hey hey ya hey ho.
E şimdi filolojik olarak benzerliklere bakalım arzu ederseniz. Çünkü iddiaların önemli bir kısmı da dil üzerinden yürüyor. Sıkça şunu duymuşsunuzdur. Kızılderili dilleriyle Türkçe arasında kelime benzerlikleri var. Akademik açıdan bu iddia ikna edicidir diyemeyiz arkadaşlar. Öncelikle Kızılderili dilleri tek bir dil ailesi değildir. Onlarca farklı dil ailesi vardır Kızılderililer arasında.
Yani bir kelime benzerliği bulduğunu düşündüğünde bile hangi dil ailesi, hangi lehçe, hangi tarihsel dönem soruları devreye girer. İkincisi de Türkçe ayrı bir dil ailesi içinde değerlendirilir ve tamamen farklı bir yapısı vardır ve dil akrabalığı rastgele benzer kelimelerle kanıtlanamaz. Böyle bir bilimsel araştırma yöntemi yoktur yani. Dil bilimde çünkü akrabalık sistemli ses değişimleriyle, ortak gramer yapılarıyla ve binlerce kelimelik düzenli eşleşmelerle gösterilir. Mesela Japonca, Korece ve Türkçe arasındaki benzerlik gibi. Dolayısıyla bu kriterler Kızılderili dilleri ile Türkçe arasında sağlanmış değil maalesef.
Hey ya hey ya hey hey ya hey ho.
Buraya kadar kültürel, mitolojik ve dil benzerliklerini anlattık. Şimdi işin en sağlam, en yoruma kapalı tarafına geliyoruz: genetik. Genetik tarih ya da mitoloji gibi yorumla konuşmaz. Genetik veriyle konuşur. Ve bu konuda elimizde artık oldukça net, çok güçlü veriler var. Gelişen teknolojiyle beraber bunlara daha rahat erişebiliyoruz. En başta şöyle bir ayrım yapmalıyız. Genetik bize aynı millet misiniz sorusunun cevabını da vermez. Genetik şu soruya cevap verir. Siz ne kadar akrabasınız? Yani genetik kimlik üretmez, ortak atalarımızı gösterir bizlere. Şimdi bunu adım adım açalım. Öncelikle Y D N A'dan bahsedelim. Y D N A babadan oğula geçen genetik hattı temsil eden bir D N A. X anneden geçer, Y de babadan geçer. Bu hat binlerce yıl boyunca çok az değiştiği için özellikle çok eski göçleri ve insan hareketlerini takip etmekte kullandığımız gendir. Bilim insanları bu hatları haplogrup adı verilen büyük dallara ayırıyorlar. Her haplogrup insanlık tarihinde çok eski bir ata grubunu temsil ediyor. Amerika yerli halklarına baktığımızda karşımıza çok net bir tablo çıkıyor. Kızılderili topluluklarının büyük çoğunluğunda baskın olan Y D N A haplogrubunun Q olduğunu görüyoruz. Bu çok kritik bir bilgi. Haplogrup Q yalnızca Amerika yerlilerinde görülmüyor. Aynı haplogrubu biz Sibirya'da, Altaylar'da ve Kuzey Asya halklarında da görüyoruz. Hatta Amerika dışında en yoğun dağılım alanı olarak da bu coğrafyanın olduğunu söyleyebiliriz. Bu ne demek? Amerika yerli halklarının ataları genetik olarak Kuzey Asya, Sibirya hattına dayanıyor. Bu da Beringia dediğimiz kara köprüsünün kullanıldığını ve Bering Boğazı üzerinden yapılan göçlerin genetik olarak desteklendiğini bizlere gösteriyor. Yani Amerika'ya giden ilk insanlar genetik açıdan Asya kökenlidir. Bu noktada bilim dünyasında herhangi bir fikir ayrılığı yok. Peki bizim konumuza başlık olan soruyla alakalı kısma döndüğümüzde, onunla alakalı değerlendirmeyi yaptığımızda şu soruyu sormamız gerekiyor. Haplogrup Q Türklerde var mıdır? Evet, vardır. Fakat Türk topluluklarında haplogrup Q baskın bir şekilde bulunmaz. Bazı bölgelerde daha ağırlıkta görünmesine karşın genellikle Türklerde azınlık oranda olduğunu görüyoruz bu genin. Türklerde daha yaygın olan haplogruplar şunlardır. C vardır, R bir A vardır, R bir B vardır, N vardır ve bazı bölgelerde de O olduğunu görürüz haplogrup genlerinin.
Bu tablo bize aslında çok önemli bir şey anlatıyor. Türkler genetik olarak tek kökenli bir halk değildir. Türkler Orta Asya, Sibirya, Doğu Avrupa ve Batı Asya gen havuzunun karışmasıyla oluşmuş çok katmanlı bir halktır. Yani Türk kimliği tek bir haplogrup üzerinden açıklanabilen bir kimlik değildir. Kuzey Amerika'daki Amerikan yerli halklarının aksine. İşte tam bu noktada en sık yapılan hataya geliyoruz. Şöyle deniyor: haplogrup Q hem Kızılderililerde hem Türklerde varsa demek ki Kızılderililer Türktür. Bu çıkarım bilimsel olarak yanlıştır arkadaşlar. Doğru okuma şudur. Haplogrup Q çok eski bir Kuzey Asya ata hattını temsil ediyor. Bu hat Türklerin de içinde bulunduğu geniş Orta Asya Sibirya gen havuzunun bir parçası olmasına karşın temel bir parça değildir Türkler için. Dolayısıyla bu genetik hat Türk kimliğinden binlerce yıl daha eskidir. Yani burada bahsettiğimiz ortaklık varsa, eğer bir ortaklıktan bahsedeceksek bu ortaklık Paleolitik dönem düzeyinde bir ortaklıktır. Yani henüz Türk, Moğol, Kızılderili gibi kimliklerin olmadığı bir çağdan geliyor bu ortak ata. Dolayısıyla çok eski bir atadan bahsediyoruz. Ayrışma tarihi en az on beş yirmi bin yıl öncesine gidiyor. Bu süre insan topluluklarının tamamen farklı halklara dönüşmesi için fazlasıyla yeterli olan bir dönemdir. Kızılderililer Türk olduğu kadar Japondur, Japon olduğu kadar Korelidir, Koreli olduğu kadar Moğol'dur gibi bir durum var yani. Aynı ortak kökten geliyor eğer Kızılderililer Türktür diyeceksek. Dolayısıyla ortak kök vardır ama ortak bir millet yoktur.
Hey ya hey ya hey, hey ya hey ho.
O zaman bu söylem nereden çıktı? Bu söylem bilimsel bir keşfin sonucu değildir. Büyük ölçüde yirminci yüzyıl başında şekillenen siyasi ve kültürel ve psikolojik ihtiyaçların bir ürünüdür aslında. Dönemin ruhunu anlamadan da iddianın yayılmasını anlamak mümkün değil. on dokuzuncu yüzyılın sonu ve yirminci yüzyılın başlarında dünya genelde romantik tarih yazımının zirvesini yaşamıştır. Bu anlayışta ulusların kökeni mümkün olduğunca eskiye götürülmeye çalışılmıştır. Tarih bilimden çok mitolojik bir genişleme ile anlatılmıştır. Bizim kökenimiz ne kadar eski, ne kadar daha derine gidebiliriz sorusu genel olarak sorulmuş olan sorudur. Neyiz sorusu ya da doğrusu nedir sorusu pek sorulmamıştır. Avrupa'da Germen anlatıları Aryan söylemiyle şişmiştir mesela. Keltler Atlantis'e kendilerini bağlamıştır. Slavlar kadim dünyanın merkezine yerleşmiştir. Benzer eğilimler de Osmanlı'nın son döneminde ve Cumhuriyet'in erken dönemlerinde Türk kimliği içinde ortaya çıkmıştır. Çünkü Osmanlı'nın dağılmasıyla çok uluslu bir imparatorluktan tek kimlikli bir ulus devlete geçilmeye çalışılıyor ve bu geçişte de Türk kimliği uzun süre imparatorluk çatısı altında geri planda kalmış bir hüviyete sahipti. Dolayısıyla Türk tarihinin derinliğini vurgulama ihtiyacı ortaya çıkmıştı ve Türklerin sadece Osmanlı ile sınırlı olmadığını anlatmak gerekiyordu. Orta Asya merkezli, geniş yayılımlı bir tarih kurgusu öne çıkıyor ve Amerika kıtasındaki benzerlikler de bu çerçevede yorumlanmaya çalışılıyor ve bunun için de çok müsait bir zemin oluşturuyor.
Bir de dönemin bilimsel sınırları var. O yıllarda genetik yok. Karbon tarihleme daha yeni gelişmeye başlamış. Dil bilim bugünkü kadar sistematik olarak ele alınmıyor. Antropoloji çoğu zaman kafatası ölçümlerinden, yüz hatlarından, ten renginden, göz yapısı gibi bugün daha temkinli yaklaştığımız bazı yöntemlerle çalışmaya çalışıyor. Böyle bir ortamda çekik göz, yüksek elmacık kemiği, at kültürü, şaman ritüeli gibi yüzeysel benzerlikler de doğrudan akrabalık kanıtı gibi sunulabiliyor. Atatürk dönemiyle ilgili çok sık tekrar edilen bir yanlış da var. Atatürk Kızılderililerin Türk olduğunu savundu gibi bir iddia, bir söylem var. Bu iddia kesinlikle doğruyu yansıtmıyor arkadaşlar. Atatürk dönemindeki motivasyon Türk tarihinin bilimsel yöntemlerle araştırılmasını ve Türklerin dünya tarihindeki yerinin küçümsenmesine karşı entelektüel bir reaksiyon olarak bazı çalışmaların yapılmasını sağlıyor. Ve bu reaksiyon gelişmesiyle ben anlatmıştım yine Etilerle alakalı, Sümerlerle, Hititler ve Sümerleri Türklere bağlamayla alakalı çalışmalarda bunun bir parçasıdır mesela. Ancak dönemin sınırlı verileri, bazı spekülatif tezlerin dolaşıma girmesi bu tür bir sonuca yol açıyor. Bunların büyük bir kısmı da daha sonra akademik olarak terk ediliyor ve resmi tarih anlatısında yerleşik bir kabul haline de gelmeyecek. Sonra popüler kültür devreye giriyor ve bu iddia akademiden popüler kültüre taşındıkça gittikçe sadeleşiyor. Belgesellerde, köşe yazılarında, televizyon programlarında bilimsel ihtimal gibi sunulan şeyler zamanla kesin gerçek gibi anlatılmaya başlanıyor ki işte popüler kültür böyle oluşur. Özellikle kurt sembolünün, şaman davulunun, kartal figürünün, totem benzerliklerinin görsel olarak çok güçlü olması sebebiyle izleyicide güçlü bir ikna etkisi oluşuyor. Bilimsel detaylar böylece kayboluyor, anlatının da sloganlaştığını görüyoruz. Bir de psikolojik boyutu var tabii. Biz her yerdeydik düşüncesi. E, bu da insanlara cazip geliyor. Tarihte yenilgi ile dağılma yaşamış toplumlar kendilerini yeniden güçlü hissedecek anlatılara yönelebilir. Bu doğaldır. Bu sadece Türklere özgü bir durum değildir. Dünyanın pek çok yerinde aynı şekilde kök mitlerinin var olduğunu görürüz. Bu nedenle Kızılderililer Türktür iddiası çoğu zaman bir üstünlük iddiasından daha çok bir tarihsel telafi mekanizması gibi çalışıyor. Peki akademik çalışmalar bugün ne diyor? Modern ve akademik literatürde genetik, arkeoloji, dil bilim ve antropoloji birlikte okunduğunda Kızılderililer Türktür tezi desteklenmiyor arkadaşlar. Akademik ifade daha net. Amerika yerli halkları Asya kökenlidir ancak Türk kimliği bu göçlerden çok sonra ortaya çıkmış olan bir kimliktir. Benzerlikler etnik eşitlik değildir, arkaik kültür katmanları ve çok eski ortak köklerle açıklanabilecek olan unsurlardır.
Hey ya hey ya hey hey ya hey.
Türkler tarih sahnesine belirli bir dil ailesi, belirli bir kültürel ve siyasi kimlik ile çıkan, tarih içinde şekillenmiş bir halktır. Bu kimliğin oluşumu kabaca milattan önce ikinci bin ila birinci bin aralığına yerleştirilir ve asıl tarihsel görünürlük çok daha sonraki dönemlerde Orta Asya Bozkır kuşağında güçlenmeye başlamıştır. Oysa Amerika'ya geçen ilk insan grupları en az on beş bin yıl önce kıtada yer almıştır, kıtaya geçmiştir. Yani Türk kimliğinin ortaya çıkmasından binlerce yıl öncesindedir bu. Türklerin de içinde bulunduğu Orta Asya, Sibirya geniş insan havuzuyla çok eski bir ortak atayı paylaşır Amerika halkları. Bunu şöyle düşünün, aynı büyük eski Asya ağacının çok uzak dallarıdır onlar. Yakın akraba değillerdir, çok eski bir kökün farklı yönlere uzanmasıyla oluşmuş olan bir daldır sadece Kızılderililer. Türkler, Moğollar, Tunguzlar, Paleo-Sibirya halkları ve Amerika yerli halkları çok eski bir Asya gen havuzuyla bağlıdır birbirine ama bu Türk eşittir Kızılderili demek değildir. Bu ilişki yakın akraba ilişkisi değildir, çok eski bir kök ilişkisidir.
Hey ya hey ya hey hey ya hey ho.
Başlıktaki sorunun net cevabı şudur arkadaşlar. Kızılderililer Türk değildir. Ama Türkler ve Kızılderililer insanlığın çok eski Asya-Sibirya kökenli göç hikayesinin farklı kollarıdır. Genetik ve kültürel düzeyde bazı paralellikleri vardır fakat bu paralellikler ulusal kimlik eşitliği anlamına gelmezler. Bu konuyu ideolojik olarak görmemeliyiz, bilimsel çerçevede ele almalıyız. Böylece hem tarihi doğru anlamış oluruz hem de insanlığın ortak geçmişine saygı göstermiş oluruz. Umarım bilgilendirici ve aydınlatıcı bir yayın olmuştur sizler açısından. Esenlikle kalın kıymetli dostlar. Bir başka yayında sizlerle tekrar görüşmek üzere.